Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. İlhan Şen ve Burcu Özberk'ten gelen muhteşem bir dizi. Aşk, Mantık, İntikam. Çok güzel bir dizi ve muhteşem oyuncularıyla yine her zamanki gibi ekranlarımıza gelmiş oldular. Burcu Özberk'ten ve muhteşem yakışıklı oyuncumuz İlhan Şen muhteşem sahnelerle ekranlara gelmiş oluyor. Aşk, Mantık, İntikam çok güzel bir dizi ve 8. bölümünü artık geride bırakmış oldu. Sizler için 9. bölüm karelerini paylaşacağım. Bunun için gelecek videolarımı sakın kaçırmayın. Muhteşem bir dizini seve seve izleyebileceksiniz. Onu da söyleyelim ki Burcu Özberk, Hande Erçel'in çok yakın bir arkadaşı.